Merhaba, bugün masamızda eee, ilk bakışta sizi biraz yanıltabilecek bir metin var.
Evet.
Üç kardeşin balık tutmaya gittiği, böyle güneşli, sıradan bir günü anlatan kısa bir hikaye. Ama bu metni bize gönderdiğinizde içine gizlenmiş o derinliğin aslında farkındaydınız.
Kesinlikle.
Bu hikaye aslında hepimize çok temel bir soru soruyor. Beklemek eyleminin kendisi nasıl bir ödüle dönüşebilir? Gelin bugün bu sorunun cevabını hikayenin katmanları arasında birlikte arayalım.
Harika bir başlangıç noktası. Çünkü bu metnin bütün dehası tam da bu sorunun etrafında şekilleniyor.
Değil mi?
Bize diyor ki hayat sadece bir hedef peşinde koşmaktan ibaret değil. Bazen asıl hazine o hedefe giden yolda, o bekleyiş anlarında saklı. Hikaye denizi sadece bir fon olarak değil, adeta bu felsefeyi öğreten bilge bir öğretmen olarak kullanıyor.
Evet.
Bu çok güçlü bir edebi tercih bence.
O zaman o dersin başladığı ilk ana gidelim. Sabahın erken saatleri, martı sesleri, o tanıdık sahil kasabası atmosferi.
Hı hı.
Kardeşleri tanıyoruz, yerinde duramayan küçük Abdullah, daha sorumluluk sahibi ağabeyi Asaf ve sakin, gözlemci ablası Rana. Ama benim dikkatimi çeken ilk şey bu hazırlık anının adeta küçük bir ritüel gibi olması.
Evet, evet. Herkesin bir görevi var. Kimse tek başına hareket etmiyor. Bu size ne ifade ediyor?
Bu çok kilit bir gözlem. Çünkü bu sadece bir balık tutma hazırlığı değil, bu bir ailenin, bir birimin birlikte nasıl hareket ettiğinin bir mikrokozmosu adeta.
Hı.
Asaf'ın teknik detaylarla ilgilenmesi, Rana'nın çayla ortama sıcaklık katması, Abdullah'ın o çocuksu neşeyle onlara eşlik etmesi, bu hedefe yani balık tutmaya giden yolda sürecin kendisinin ne kadar önemli olduğunu daha ilk andan gösteriyor.
Yani bireysel hırslar yok. Yok, kolektif bir uyum var. Aslında bu psikolojideki e, süreç odaklılıkla sonuç odaklılık arasındaki farkı çok güzel resmediyor. Modern dünya bizi sürekli sonuca, yani balığı yakalamaya odaklarken hikaye daha en başta biz bu işi birlikte yapıyoruz ve bu süreçten keyif alıyoruz diyor.
Ve bu sürece ilk bilgelik tohumunu eken kişi de kasabanın eskilerinden İsmail Dede oluyor.
Aynen.
Oltalara son bir kez bakarken söylediği cümle sanki olacak her şeyin bir özeti gibi. Çocuklar, bugün oltalar sizde. Denizde sadece balık tutulmaz, sabrı da öğretir. Bu basit bir tavsiye mi yoksa daha fazlası mı var burada?
Bence bu bir tavsiyeden çok bir yol haritası.
Nasıl yani?
İsmail Dede çocukların beklenti çerçevesini en baştan değiştiriyor. Onlara diyor ki, günün sonunda kovanız boş olabilir ama zihniniz ve kalbiniz dolu dönebilirsiniz.
Vay!
Önemli olan ne aradığınızı bilmek. Bu cümle, başarıyı balık yakalamaktan bir şey öğrenmeye kaydırıyor.
Ve böylece Abdullah'ın yaşayacağı hayal kırıklığına karşı bir panzehir sunarken, Rana ve Asaf'ın göreceği daha derin anlamlar içinde kapıyı aralıyor.
Ve bu sabır dersi çok geçmeden ilk sınavıyla karşılaşıyor, değil mi? Oltalar atılıyor, o meditatif sessizlik başlıyor ve tabii ki ilk patlayan, enerjisi en yüksek olan Abdullah oluyor.
Tabii ki.
Abi neden hala bir şey yakalayamadık diye sızlanması o kadar tanıdık, o kadar insani bir an ki hepimizin içinde o sabırsız çocuk var.
Kesinlikle. Abdullah burada hepimizin sonuç odaklı tarafını temsil ediyor. Çabamın karşılığını hemen şimdi almak istiyorum diyor.
Evet.
Ve hikayenin güzelliği bu sabırsızlığa bir yetişkinin azarlamasıyla değil, ablası Rana'nın şiirsel bir bakış açısıyla cevap vermesi. Bu hikayedeki ilk dönüm noktası bence.
Rana'nın o benzetmesi gerçekten çok etkileyici. Bence balık tutmak biraz müzik gibi diyor.
Hı hı.
Çünkü hem sabır hem de sessizlik gerekiyor. Gürültü olursa notalarda, balıklarda kaçar. Bu çok güzel bir ifade ama tam olarak ne demek istiyor olabilir? Sabrı müzikle birleştirmek, bu metaforu bu kadar güçlü kılan ne?
Bu metaforu güçlü kılan şey, sabrı pasif bir eylemsizlik halinden çıkarıp, aktif ve bilinçli bir dinleme eylemine dönüştürmesi.
Dinleme eylemi.
Evet, müzik dinlerken ne yaparız? Sessiz kalır, notalara, ritme, aradaki boşluklara odaklanırız. Gürültü yaparsak müziğin güzelliğini kaçırırız.
Doğru.
Rana da aslında denizi dinlemeliyiz, onun ritmini hissetmeliyiz. Sürekli neden olmuyor diye bağırırsak, denizin bize fısıldayacak şeyleri duyamayız diyor. Bu sabrın boş boş beklemek değil, farkındalıkla anın içinde kalarak beklemek olduğunu anlatan müthiş bir tanım.
Bu bilgelik ve sabırsızlık arasındaki gelgit yaşanırken hikayeye tamamen dışarıdan bir unsur giriyor.
Evet.
Dalgalar kıyıya, içinde bir şey parlayan eski bir cam şişe getiriyor. İşte bu anlatının yönünü tamamen değiştiren o sihirli an.
Evet, çünkü o ana kadar dersler hep insanlar aracılığıyla geliyordu. İsmail Dede, Rana ama şişe doğrudan doğruya öğretmen olan Deniz'in kendisinden gelen bir müdahale.
Deniz konuşuyor adeta.
Aynen öyle. Deniz adeta Abdullah'ın sabırsızlığına cevap veriyor. Beni dinlemiyorsun, o zaman sana okuyacağım bir şey göndereyim der gibi.
Ve o mesaj hikayenin kalbi. Şişenin içinden çıkan o burujure girmiş kağıtta şu yazıyor. Deniz yalnızca sabırlı olanlara armağanını verir. Bazen en değerli şey oltadaki balık değil, beklerken öğrendiğindir.
İşte bu kadar.
Bu Ee, daha önce konuştuğumuz süreç ve sonuç meselesini doğrudan ortaya koyuyor.
Aynen öyle. Ama burada daha da ilginç bir katman var. Mesajın kendisi sabrın bir ödülü haline geliyor.
Aa, doğru.
Yani çocuklar sabırla beklemeseler de o şişeyi fark etmeyeceklerdi bile. Sabır, sabrı anlatan bir mesajla ödüllendiriliyor. Bu çok zekice bir kurgu.
Evet.
Hikaye burada bize ödül kavramını yeniden düşünmemiz için adeta meydan okuyor. Beklediğiniz ödül bir balıktı, yani somut, maddi bir kazançtı. Ama karşınıza çıkan ödül bir bilgelik cümlesi oldu. Soyut, manevi bir kazanç. Hangisi daha değerli?
Ve sanki bu sorunun cevabını pekiştirmek istercesine hemen ardından Abdullah'ın oltasına bir şey takılıyor. O büyük heyecan, o mücadele anı.
Evet, o an.
Ve sonuç, oltanın ucunda bir balık değil, pırıl pırıl parlayan bir deniz yıldızı. Bu artık tesadüf olamaz.
Mümkün değil. Bu, metnin sembolik dilinin zirveye çıktığı an. Deniz yıldızı, o soyut bilgelik mesajının fiziksel bir kanıtı, somutlaşmış hali.
Bir mühür gibi.
Gibi. Deniz onlara işte size vaat ettiğim armağan bu diyor. Siz bir balık bekliyordunuz, yani bir yiyecek, bir kazanç ama ben size bir yıldız veriyorum. Bir ışık, bir sembol, bir güzellik. Bu, çocukların zihnindeki hazine tanımını temelden sarsan bir olay.
Ve Rana'nın o andaki fısıltısı, belki de deniz bize bir şey anlatıyor. Bu da onların bu yeni dili anlamaya başladıklarını gösteriyor sanki.
Kesinlikle.
Ellerinde bu gizemli mesaj, avuçlarında ise ne yapacaklarını bilemedikleri bu parlak deniz yıldızıyla bir anlam arayışına giriyorlar. İşte burada hikayenin üçüncü ve son perdesi açılıyor. Kasabanın öğretmeni Bünyamin amcanın kapısını çalıyorlar.
Yani bir tercümana ihtiyaçları var.
Tam olarak bu. Yaşadıkları bu tuhaf deneyimi birinin tercüme etmesi gerekiyor.
Bu aşama çok önemli çünkü hayatta hepimiz böyle anlar yaşarız, işaretler görürüz, tuhaf tesadüflerle karşılaşırız ama bunları anlamlandıramayız. Deneyim tek başına yeterli değildir.
Doğru.
O deneyimi bilgiye, bilgiyi de bilgeliğe dönüştürebilmek için genellikle bir yol göstericiye, bir mentora ihtiyaç duyarız. Bünyamin amca tam da bu işlevi görüyor. O, çocukların yaşadığı kişisel ve somut deneyimi evrensel ve soyut bir anlama bağlıyor.
Ve bunu yaparken çok güçlü bir köprü kuruyor. Çocukların bulduğu o şiirsel cümleyi alıp binlerce yıllık bir bilgelik geleneğine bağlıyor. Kur'an'dan Bakara suresindeki Yüce Allah sabredenlerle beraberdir der ayetini hatırlatıyor.
Evet.
Bu bağlantı o küçük balıkçı kasabasında yaşanan sıradan bir olayı çok daha büyük bir manevi çerçevenin içine oturtuyor.
Kesinlikle. Ve bunu yaparken vaaz vermiyor. Çocukların kendi sonuçlarını çıkarmasına izin veriyor.
Evet.
Abdullah'ın o çocuksu merakla sorduğu o masum soru aslında dersin özümsenmesi için kilit bir rol oynuyor. Yani balık tutarken sabretmek ibadet gibi mi?
Çok güzel bir soru.
Bu bir çocuğun soyut bir kavramı kendi dünyasında somutlaştırma çabasının en saf, en güzel hali.
Bünyamin amcanın bu soruya verdiği cevap ise bence sabrın tanımını yeniden yapıyor. Diyor ki, sabır sadece beklemek değildir, güzel düşünmektir, pes etmemektir.
Hı hı.
Tıpkı oltanı suya atıp balık gelmese bile umudunu kaybetmemek gibi. Sabrı pasif bir bekleyişten çıkarıp umutla ve pozitif bir beklentiyle dolu aktif bir dirence dönüştürüyor. Bu inanılmaz bir bakış açısı.
Evet, çünkü beklemek kelimesi genellikle çaresizlik çağrıştırır. Ama Bünyamin amcanın tanımıyla sabır bir umut eylemidir, bir inanç eylemidir.
Evet.
İşte bu noktada o sabah başlayan tüm o dağınık parçalar birleşiyor. Bünyamin amca, denizin Allah'ın yarattığı büyük bir ayna olduğunu söylüyor ve o aynanın bakan kişiye sabır, kardeşlik, şükür gibi erdemleri yansıttığını anlatıyor.
Yani çocuklar denizde kendilerini gördüler aslında.
Tam olarak kendi içlerinde keşfetmeleri gereken erdemleri gördüler. Deniz onlara kendilerini gösterdi.
Ve son olarak Abdullah'ın avucundaki o deniz yıldızı da nihai anlamını buluyor. Bünyamin amcanın her yıldız sabredenlere ışık olur, sen sabrettin, sonunda Allah sana küçük bir mucize gönderdi demesiyle o deniz yıldızı.
Artık sadece bir canlı değil.
Değil, sabrın somutlaşmış bir sembolüne, bir işarete dönüşüyor.
Böylece döngü tamamlanıyor. Hikaye çocukların eve dönmesiyle bitiyor ama onlar artık sabah evden çıkan çocuklarla aynı değiller.
Bir dönüşüm yaşadılar.
Kesinlikle. Deniz onlar için artık sadece içinde balık olan mavi bir su birikintisi değil, metnin deyişiyle kalplerine dokunan bir öğretmen ve Abdullah'ın eve girerkenki son fısıltısı.
Sabreden deniz, sabreden kalbe huzur verir.
İşte bu, dersin sadece anlaşılmadığını, aynı zamanda kalbe işlediğini gösteren son mühür oluyor.
Özetle elimizdeki bu metin en başta sorduğumuz sorunun cevabını veriyor. Beklemek nasıl bir ödüle dönüşür? Cevap, beklentini geliştirdiğinde.
Evet,
Ödülü oltanın ucundaki balık olarak değil, beklerken öğrendiklerin, hissettiklerin ve keşfettiklerin olarak gördüğünde bekleyişin kendisi bir hediye haline geliyor.
tam olarak bu. Ve bu metnin bugünün dünyası içinde çok güçlü bir mesajı var. Sürekli bildirimler, anlık tatmin arayışı ve sonuç odaklı bir yaşam temposu içindeyiz. Sürekli bir sonraki balığı kovalıyoruz.
Hı hı.
Bu hikaye ise bize biraz yavaşla, sessiz kal ve dinle diyor.
Belki de aradığın en büyük hazine, kovaladığın şey değil, kovalarken kıyıya vuran beklenmedik bir deniz yıldızıdır. Etrafımızdaki dünyayı, bir denizi, bir rüzgarı, bir ağacı birer öğretmen olarak görmeye, onların dilini anlamaya davet ediyor.
Bu gerçekten üzerinde durup düşünülmesi gereken bir fikir. Bu hikaye, hayatın bize sunduğu armağanların her zaman beklediğimiz formda gelmeyebileceğini hatırlatıyor. Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor.
Hmm. Sizin hayatınızda sabırla bir sonucu beklerken asıl hedeften daha değerli olduğunu sonradan fark ettiğiniz ne gibi beklenmedik deniz yıldızları veya şişedeki mesajlar keşfettiniz? Belki de en büyük mucizeler planlarımızın tamamen dışında, sabrımızın en çok sınandığı o sessiz anlarda gizlidir.